Vallahi ne yalan söyleyeyim. O Yunanlıyla yapılan maçı kazandınız ya, pek bir gururlandık.
Eyvallah Tahsin amca.
Memlekete, vatana hizmettir bu. Spor deyip geçmemek lazım. Köşe falan deyince pek itibar etmemiştim. Ama mühim bir işin var senin.
Boksta Tahsin amca köşe çok önemli köşe. Köşe adamı olmak çok önemli bir şey.
Salonda işler nasıl gidiyor Zafer Hoca?
Salonda nasıl gidiyor Tahsin amca? Vallahi çok iyi gittiğini söyleyemem yani. Babam sağ olsun bir enkaz gibi bir şey devretti bana. Bayağı borç harç yani. Bakalım uğraşıyoruz yani.
Zafer niye öyle diyorsun ya? O kadar da değil abarttığın kadar. Ya ticarette birazcık borç olur değil mi baba?
O kadar ufak tefek borçlar olur.
De işte bizimki ufak tefek değil ya Tahsin amca. Bayağı bir borç yani bildiğin yani. Enkaz diyorum ya, enkaz yani hakikaten. Bir de ne kötü biliyor musun Tahsin amca? Yani para mara bulunur da insanla uğraşmak o kadar sıkıntılı bir şey ki. Salondaki çocukların hepsi genç. Zapt etmesi çok zor. Bir de böyle hani ıslah evinden çıkmış, içeri girmiş, çıkmış psikopat tipler yani. Onları zapt etmek daha da zor oluyor bizim için yani.
Hepsi mi yahu?
Yok hepsi değil de yani şey işte bizim Kerem var. Ondan sonra Kerem dışında hepsi öyle. Ya Allah inandırsa seni geçen gün şey oldu. Bizim Karabela Şahin diye bir çocuk var. Kalkmış neye bulaşmış biliyor musun? Kafes dövüşüne bulaşmış. Hayda kalk git onu kafes dövüşünden çıkartmaya çalış, çıkart, al götür hastaneye, eli kolu kırılmış çocuğun. Aldık acile götürdük, acile bunu içeriye aldılar. Kapıda bekliyoruz. Aa çıktı mı çıkacak mı, sağlam mı çıkacak, ölü mü çıkacak, başımıza bela mı olacak?
Deme yahu.
Ya.
Zafer,
Hah.
tatlı bir şeyler.
Ha tatlı çok güzel olmuş, elinize sağlık vallahi. Bizim Kafkas bütün bu mevzuları bitirebilir aslında. Yani biraz gelse işinin başında dursa, ben illa gideceğim diye tutturmasa yemin ediyorum Tahsin amca bak dünyanın zirvesini zorlarız. Bak net, net zorlarız yani. Adamda öyle bir kabiliyet var yani. Ama onda gitmesi lazım. Ya al sana. Niye git? Ya alengirli bir iki durumu da var. Şimdi onlara hiç canınızı hiç sıkmayayım da yani gitmesi lazım. O yüzden o gidince de Tahsin amca biz iyiyiz, fena değiliz yani. Bir şekilde kendi yağımızı kavruluyoruz işte yani.
Ah be Zafer, bir sorduk bina işittik.
Ya.
Borçlar, suça karışmış öğrenciler, kafes dövüşü, alengirli işler.
Yani çok da öyle de değil de yani şey olarak sen de hani samimi de şey olunca çok derine mi indim ben be bir kere de acaba? Öyle bir şey mi oldu?
Vallahi helal olsun.
Helal olsunluk da bir durum da yok aslında yani.
Bu kadar derdin tasanın içinde böyle büyük bir maçı kazanıp bu memleketi gururlandırmak her baba yiğidin harcı değil.
Eyvallah Tahsin amca sağ olasın.
Baba, sen şaka mı yapıyorsun?
Ne şakası kızım? Bu kadar derdin tasanın içinde ben düşünsem yatağa düşerdim ya. Boks maçını da. Bir de derdine gönül derdi eklendi benim yüzümden.
Estağfurullah Tahsin amca ne demek?
Ama artık bitti. Bundan sonra ben de senin baban sayılırım. Aile olacağız yakında.
Aile olacağız derken hani şey gibi mi hani gelip bir daha isteyebilirsiniz hani siz aranızda evlilik olabilir anlamında mı aile gibi olmak?
Yok isteme falan. Verdim gitti. Gel öp bakayım elimi.
Tahsin Baba ya. Tahsin amcam.
Amca yok, damat. Baba diyeceksin baba.
Tahsin Baba.
Ha şöyle.
Öpeyim anacığım. Ay bu şapka da başıma bir şey oldu. Kafa şapka da.